Ramazan-ı Şerif son evresinde. Şimdi artık Ramazan-ı Şerif'e veda zamanı. Ramazan-ı Şerif bizler için bir rahmet iklimiydi. Şimdi bir daha seneye kadar gelmemek üzere buraları terk edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif için her bir nafileye bir farz sevabının, her bir farza da yetmiş farz sevabının verildiğini müjdelemiş. Artık Ramazan-ı Şerif'in bu kazanç iklimi, büyük şeytanların bağlanarak insanların Allah'a itaat etmelerinin kolaylaştırıldığı bu iklim, insanların genel olarak Rablerine yürüme gayretinin olduğu ve dolayısıyla umumi bir rahmete hareket olan bu iklim, şimdi artık yerini imtihan dünyasındaki sınavlara bırakacak. Biz nasıl bir şey yapalım? Bu Ramazan-ı Şerif'ten güzel bir şekilde çıkalım. Ve bu Ramazan'dan kim kazanarak çıkacak? Kim kaybederek çıkacak? Allah Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالَهُمْ. Yani Allah'a nankörlük yapan, itaat etmeyenlerin amellerini tarif ederken şöyle diyor. Hani kafasından bir şey geçiriyor. Bence böyle. Ben böyle olduğuna inanıyorum. Acaba öyle mi? Keserabin biqi'atin yahsebuhu zam'anu ma'a. Allah diyor ki onlar çölde serap gören insan var ya, onun gibidirler. Bakalım. Yahsebuhu zam'anu ma'a. Orada sanki serap gören insan ne yapar? Böyle müthiş bir su kaynağı görüyormuş gibi. Hani böyle büyük bir deniz gibi görür. İyice susuzluğun üst seviyeye geldiği yerde. Ama hatta idâ câehu lem yecidhu şey'en. Oraya bir gelir ama bir bakar yanında öyle bir şey yok. Ama o susuzluk haliyle biraz daha ileriye bakar. Aa orada der, biraz daha gider, orada da bir şey bulamaz. Ve artık gece çöker ve bir daha serap göremez. Anlar ki gördüklerinin hepsi bir hayaldi. Ama artık gece de çöktüğü için vahşi hayvanlar etrafını sarmıştır. Bir daha oradan geriye dönüş, kurtuluş da yoktur. Bu dünyada Allah Celle Celal'in emir ve yasaklarına rağmen, işte Ramazan gibi güzel iklimler, oruçlar, ibadet, taatler ona uğramasına rağmen biz de kalbimiz temiz kardeşim, belki oruç tutmuyoruz ama, belki namaz kılmıyoruz ama bizim kalbimiz fesat değil. İyi insanlarız biz. Güzeliz, temiziz, kafamız pırıl pırıl diyen o arkadaşlar var ya, işte o kimseleri tarif ediyor. Sen bu hayali kurmaya devam ediyorsun. Ne zannediyorsun? Ben zaten mükemmel bir adamım ya. Bu zannı onu hep biraz daha ileriye, biraz daha ileriye, biraz daha ileriye götürüyor. Ta ki gece çökene kadar. O ne? İhtiyarlık veya ölüm ona çökünce aslında gördüklerinin bir serap oldu. Gerçeğin hiç de öyle olmadığını anlıyor ama artık kabir onu kavramış ve Allah ile karşı karşıya kalmış oluyor. Allah bizi böyle olmaktan korusun. Kimileri için Ramazan bu Mesabete bitecek. Yani serap gören insan gibi efendim biz temiziz, iyiyiz, güzeliz diye orucu terk edecek, beş vakit namazı terk edecek, kendi havasında hayatını yaşayacak ama kendince iyi olduğuna karar verecek ve netice gün gelecek. Onun için karanlık çöktüğünde bunların hayal olduğunu anlayacak ama ne ki bir daha geri dönüş olmayacak. Bu insan bu Ramazan'ı kaybettiği gibi hayatı da kaybeden insan. Kimi insan da var. Onun içinse Ramazan evet Allah'ın istediği gibi yapmalıyız hevesi, heyecanıyla İlk gün teravihde camiyi dolduran güruhla beraber doldurdu. Oruçlarına falan Bismillah dedi ama manevi gücü, nurani gücü, ruhani gücü o kadar. Bir atımlık barut. Bir parıldadı sonra söndü. Efendim gücüm yetmiyor, başım ağrıyor, öyle yapamıyorum, böyle yapamıyorum dedi. Orucu yemeye başladı. Ben zaten niyet etmeyince kefaret olmuyormuş dedi falan. Kendine güzel de bir hikaye buldu. Onun için de bitti o Ramazan. Niye? Ramazan-ı Şerif'in ortası geldi, sonu geldi. Kadir Gecesi geldi. Kadir Gecesi'nde de bir camide görünelim. Sonra bekliyor ki şimdi bayram olacak da Ramazan bitecek. Ne yaptın da bitecek mesela? İşte yarım yamalak yaptı ya, o ondan tatmin oldu. Bu insanın durumu ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tarifi ve tabiriyle sofraya oturup bir iki lokma ağzına atıp doymadan kalkan insan gibi. Onu çok az götürecek kadar bir enerjiye sahip oldu. Bir nuraniyete, ruhaniyete sahip oldu. Onun için Ramazan biraz bir kazanç zamanı oldu. Eğer oldu da virajı alabildi, aldı, alamadı. O Ramazan'dan sonra kazandığını zaten dağıtacak. Üçüncü kimse ise Ramazan-ı Şerif'i dolu dolu geçiren kazançlı kimse. O zaten daha Ramazan-ı Şerif'e girmeden üç ayların ikliminde oruçlarla, amellerle, kendini heyecanla ve hevesle sürekli Ramazan'ı hazırladı. Bu üç kişinin en büyük farkı Ramazan-ı Şerif'in öncesinde vardı zaten. Bir insanın hasretle, açlıkla bekleyip de oturduğu sofradaki alacağı hazla hasta, hiçbir şeyden tat almayan bir insanın oturduğu sofradan alacağı haz aynı olur mu? Doğru bir iman sahibi, hakiki mümin o üç aylarda çekilmiş ok gibi Ramazan-ı Şerif'e hep hazır oluyordu. Ve sonra Ramazan-ı Şerif iklimine o açlıkla girdiği için ilk başındaki rahmet günlerinde rahmet yağmuruyla ıslandığı, ortasındaki mağfiret günlerinde affedilebilmek için ağladı ve son on günündeki cehennemden azat günlerinde azat olabilmek için bütün gayretini sarf etti. İşte bu aç bir insan gibi oturdu bu sofraya. Ramazan-ı Şerif iklimine zaten üç aylardan böyle hazırlanmıştı ve şimdi Ramazan-ı Şerif'e girdi. Mükemmelen ve muhkemen mukabelelere katılmaya gayret ederek, teheccüdler, sahur saatinde aynı zamanda teheccüdlerine riayet etmeye çalışarak, beş vakit namazı kesinlikle vaktinde kılma gayretini üreterek, hele ki sabah ve yatsı namazlarını ki Ramazan'da en kolay namazlar. Çünkü teravih namazının içinde olmuş olduğu yatsı namazı, mukabelelerin olduğu, katılımı en kolay olan sabah namazı. Çünkü sahura kalktın, hemencik sabah namazına gelebilme imkanın var.
Belki diğer zamanlarda çok kolay değildi. Bütün bu kolaylıklarla beraber gecenin tamamını ibadete geçirme sevabı verilen sabah ve yatsı namazını camide kılarak, oruçlarına riayet ederek, dikkatli bir şekilde tutarak, varsa zekatı bu aya denk getirip, hani bir farza yetmiş farz sevap veriliyor diye zekatını bu ayda vermeye çalıştı. Fıtır sadakasını sevinçle, zevkle, Ya Rabbi bana verdiğin nimetten ben de veriyorum sana hamdolsun diyerek verdi. Ramazan-ı Şerif içerisinde kendine, yani bedenine oruç tutturduğu gibi duygularına da oruç tutturdu. İşte gözlerine, kulaklarına, eline, ayağına, efendim öfkesine, nefsine oruç tutturdu. Çünkü kendini bu Ramazan-ı Şerif iklimine hazırlamıştı. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا. Dünya sevabını, dünya karşılığını isteyene biz veririz, ahireti isteyene de biz veririz diyen Rabbimiz Celle Celaluhu'nun çağrısını dinledi ve dedi, Rabbini Celle Celaluhu'nun rızasını istedi. Allah Celle Celaluhu bu Ramazan-ı Şerif ikliminde onu aldı, yoğurdu. Ramazan-ı Şerif iklimi insanın kalbini yumuşattıktan sonra insana vereceği, katacağı en büyük değer, en büyük güzellik insanın o ayda vereceği kararlardır, vermiş olduğu kararlardır. İşte kazanan insan bu ayda karar verdi. Dedi ki ben Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği, seçtiği kimse olacağım, olmalıyım. Ne vardı bende arıza? Onları değiştirmeye karar verdi veya verecek. Ne vardı bende Allah razı oldu? Onları arttırmaya ve onlara sahip çıkmaya niyet etti ve karar verdi. Mümin kardeşlerine karşı kalbinde muhabbet doldu Ramazan'da. Ehli küfre karşı kalbinde nefret doldu bu ay. Çünkü gördü ki kafir İsrail Müslüman kardeşini bu ayda katletmekte bir beis görmedi. O yüzden o da ne yaptı? Onların hakkını verdi. Onlara kinini kalbinde tuttu. Ürünlerine boykot uyguladı. Asla kalbinde onlara muhabbet Müslüman kardeşine yaptıklarından dolayı duymadı. İşte bu mümin bu Ramazan-ı Şerif'in dışına çıkınca, bu iklimin dışına çıkınca bir askeri eğitimden tam bir donanımla çıkmış asker gibi çıkacak ve Allah'ın izniyle artık dünya dalgalarıyla boğuşması kolay olacak. Ama öyle iki oruç tutmuş, onu da işte orucu uykuya tutturmuş. Birazcık da namaz arada bir başında ortasında sonunda bir teravih falan filan. Bir de kandilde Allah tamam daha ne benden Müslümanım var demiş. Kendisine Ramazan'a uğramayanları konuşmuyoruz. Ramazan o kişiye hiç uğramamış. Onları konuşmuyoruz. Onlar nasipsizin önde gideni zaten. Allah Celle Celaluhu bizi nasipli, samimi kullarından yapsın. Ve bu Ramazan-ı Şerif'in kazananları arasına bizi katsın. Bakın bitmedi. Son virajdayız. Birkaç gün daha var. O zaman şimdi bu Arefe günü çok kıymetli, onun gecesi kıymetli, Ramazan bayramı ve diğer bayram geceleri çok kıymetli. Efendim bu hala Ramazan-ı Şerif geceleri çok kıymetli. Son virajda yeniden niyetlerimizi yapabilir, istiğfarımızı yapabilir, Allah Celle Celaluhu'ya yönelebilir. Hala Kadir Gecesi olma ihtimali olan bu geceleri güzel bir şekilde değerlendirip inşallah kazanabiliriz.